Hadi gelin her şeyin başladığı ve yine bittiği o donmuş, ıssız topraklara gidelim. Bu trajik yaratılış hikayesine ve onun korkunç sonuçlarına birlikte bakalım.
Her şey Kaptan Robert Walton'ın gemisinin karadan fersah fersah uzakta, buzların arasında mahsur kaldığı bir kutup seferiyle başlıyor.
Ve sonra birdenbire mürettebat inanılmaz bir manzaraya tanık oluyor. Buzların üzerinde son sürat ilerleyen devasa bir figür ve bu esrarengiz varlık kısa bir süre sonra gözden kayboluyor. Peki bu ıssız bucaksız yerde ne tür bir yaratık hayatta kalabilir ki? Gizem daha da derinleşiyor çünkü saatler sonra bu ilk figürü amansızca takip eden, neredeyse ölmek üzere olan başka bir adamla karşılaşıyorlar. Ve işte bu adam, Victor Frankenstein, başlıyor anlatmaya. Bütün bu trajediyi gözler önüne seren o korkunç itirafına.
Victor'un hikayesi buzla değil, ateşle başlıyor. Cenevre'deki gençliğinde içini yakan o kontrolsüz hırs ateşiyle.
Bize anlattığına göre mutlu bir çocukluk geçirmiş ama içinde hep doğanın gizli yasalarına karşı doymak bilmez bir merak varmış. Ingolstadt Üniversitesi'ne gittiğinde ise bu hırsı daha da körükleniyor. Bir profesörün sözleri onu tek bir hedefe, takıntılı bir hedefe doğru itiyor. Sonuçlarını hiç mi hiç düşünmeden
ve kendini gerçekten de korkunç bir göreve adıyor. Ölülerin parçalarından yepyeni bir hayat yaratmak. Aklında ne var biliyor musunuz? Mükemmel, güzel bir varlık yaratmak. Öyle bir tür yaratacak ki onu yaratıcısı olarak kutsayacak. Ama o an geldiğinde yarattığı şey o donuk, cansız gözlerini açtığı an Victor'un içini saf bir tiksinti kaplıyor. Ve yaptığı şeyi, dünyaya getirdiği o varlığı anında terk ediyor. Ve işte burası hikayenin en trajik, en can alıcı noktası. Çünkü artık olayları o terk edilmiş zavallı yaratığın gözünden görmeye başlıyoruz. Yaratık bilincinin ilk anlarını anlatıyor, bir düşünün, bir ışık, ses, açlık ve soğukluk karmaşası. Tam bir kaos hali. Saklandığı küçük bir barakadan fakir bir aileyi gizlice izlemeye başlıyor. Ve onları izledikçe insanları, toplumu öğreniyor. İçinde yavaş yavaş bir sevgi, bir arkadaşlık arzusu filizleniyor.
Ormanda bulduğu kitaplar sayesinde ise daha fazlasını öğreniyor. Tarih, erdem, ahlaksızlık. Ama en acısı ne biliyor musunuz? Kendi eşsiz, sefil durumunun farkına varıyor.
Ve ne zaman iyilik yapmaya kalksa karşılığında sadece şiddet görüyor. İşte o an kalbindeki o küçük umut kırıntısı yerine nefrete bırakıyor. Artık tek bir hedefi var. Kendisini bu hale getiren o kişiden, yani yaratıcısından intikam almak.
Bu da bizi hikayenin en karanlık merkezine getiriyor. Yaratıcı ve yaratılanın birbirlerini yok etmeye kilitlendiği o korkunç döngüye.
Yaratık, intikamına Victor'un biricik kardeşini öldürerek başlıyor. Ama bununla da kalmıyor. Suçu masum bir hizmetçinin üzerine atıp onun idam edilmesini soğukkanlılıkla izliyor.
Nihayet ikili yüzleşiyor ve yaratığın bir talebi var. Bana bir eş yarat diyor ve biz de insanlıktan sonsuza dek uzaklaşalım. Bu aslında barış için sunulan son bir şans.
Victor başta bu teklifi kabul ediyor gibi görünüyor ama sonra bir anlık dehşetle yaratmakta olduğu dişi varlığı paramparça ediyor. Ve işte bu hareket sevdiği herkesin sonunu getiren mühür oluyor.
Ve böylece hikaye başladığı yere, Kuzey Kutbu'ndaki o kaçınılmaz, o trajik sona doğru sürükleniyor. Bu kanlı intikam döngüsünün sonunda geriye sadece ikisi kalıyor. Ve bu durum Victor'u dünya çapında son umutsuz bir takibe sürüklüyor.
Victor, o gemide son nefesini verirken bile yaptıklarından zerre pişman değil. Hatta tam tersi Walton'a yalvarıyor, benim intikamımı sen tamamla diye.
Ama sonra Walton inanılmaz bir şeye tanık oluyor. Yaratığın ta kendisi, yaratıcısının cansız bedeninin başında yas tutuyor. Victor'un hayatı boyunca gösteremediği o derin pişmanlığı ve ıstırabı dile getiriyor.
Ve sonra yaratık, ölmek için karanlığın içinde gözden kayboluyor. Geriye ise bu ölümsüz hikayenin o en meşhur, o en can alıcı sorusunu bırakıyor.